Merhaba arkadaşlar, Kafalar kanalınıza hepiniz hoş geldiniz. 3 kişiyiz şu an, 2 kişi daha geliyor. Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yoksa size küserim.
Başlattım mı?
Sen kapıyı kapat, kapıyı.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada tatlon dur. Kamera halen ses kaydı. Şu an kayıt yap. He. He bak diyor ki bak. Burada kamera oynatırsak bu ne dedim, burada ses kaydı yapmayacak.
He.
Evet arkadaşlar, burada tatlı elmamız var. Beni em. Em beni. Bakın burada em.
Arkadaşlar.
Kameraya merhaba desene, bak bu kendin. Şu an çıktı, o gitti. Elmacık gitti aga. Agalar elmacık gitti. Arkadaşlar neyse. Böyle biz gerçek video çekiyoruz da sonra oyun videosu da çekeceğiz değil mi?
Bundan çekeceğiz.
Böyle benim gözüm geçmiş. Yani geçti, şu an acımıyor. Dokununca acıyor sadece. Arkadaşlar bu arada benim gözüm şişti böyle. Bera gözüme şapla abi koydu.
Sen de benim yanağıma bir koydun. Gel gel, bura büyük ya.
Umarım geçmiş olsun dersiniz.
Burada.
Bu arada dur.
Gel gel buraya gel.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim unutmayın. Hiç böyle herkes böyle yürüyor ya böyle. Dur böyle. Şöyle bir yürüyelim biz de. <laughs>
Nereye gidelim? Yerde oturak yer Enes.
Evet. Arkadaşlar.
Burada tatlı mı tatlı elma var. Hemen yiyelim.
<laughs>
Yemiyormuş.
Ne alaka? Arkadaşlar bu arada şu an şöyle bak.
Bak bakayım arkadaşlara.
<laughs> Elma. Arkadaşlar şu an biz öldük. O yüzden geberdik. Biz öldük o yüzden geberdik. O ne lan? Ay ay oğlum ben oyun oynuyorduk. Ay, şu an elma gitti. Lan! Ne yaptın elma, bir şey mi yaptın?
Yok yok, düştü.
Düştü. Arkadaşlar bu arada 500 like gelmedi ama araba tanıtım videosu yapak mı? 500 like gelirse yapacağız. Değil mi abi?
Aynen.
Kafalıcı kanalına.
Pati veriyorum. Çeksene, pati verecek.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Dur oğlum. Dur. Çekeyim al.
Lan! Lan orayı kapat, kedi gelecek. Kedi gelecek.
Oğlum.
Kapat kapat kapat. Kapat kapat. Kapat, kavga çıkacağım yoksa.
No no no, tamam. Tamam. No keke. No keke. Nasıl geçecek ki oğlum? No keke, no keke. Kapadım kapadım. Kapadım. Arkadaşlar şimdi şu videoyu kapatalım mı? Ben videoyu kapatayım mı?
Kapatma, geldim geldim.
Kapadım.